Evet, selam arkadaşlar. Yine bizim mahalledeyiz. Cadde trafiği. Bu sefer ne işim var burada derseniz bizim Emir'le buluşacağız. 1200 Roadster'ı var onun da. Ona Dynojet'le yazılım atacağız. İlk Dynojet projemiz o olacak. Bakalım, sıkıntı olmaz diye düşünüyoruz. Tabii bu trafikte gidebilirsek. Emir için lisansı aldık. Şimdi motorundaki ECM'le eşleştireceğiz o lisansı ve o lisans sonsuza kadar onun olacak. Motoru başkasına da satsa lisansı verebilecek vesaire vesaire vesaire. Dynojet'i olan herhangi bir yerde yazılımı yenileyebilir falan filan. Cadde, hava bugün kapalı ama ılık. Midpoint'in karşısı. Nerede? Ha, gördüm. Şöyle genişten alalım.
5 minutes later.
Ne yaptık?
Sen süreceksin, ben arkandan geleceğim. Dümdüz belli.
Ne yapacağız demiyorum lan, ne yaptık diyorum. Ne yaptık? Motora ne yaptık? Kayıt alıyorum, kayıt.
Abi güzel tunladık.
Laptopumuzla, cihazımızla geldik.
Aynen.
Motorun bilgisini cihaza attık.
Aynen.
Sonra laptop üzerinden lisansla eşleştirdik.
Aynen.
Sonra ne yaptık? Yazılımı Dynojet cihazına attık. Dynojet cihazından motora yazılımımızı attık. Şu an yazılım atılmış vaziyette.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ateşliyim mi?
<laughs> Ateşle. Bakalım gidişi nasıl? Bunda susturucu olmasa. Susturucu olmasa.
Kesersin sen.
<laughs> Onun yerine başka motor sesi koyarız. <laughs> Şimdi test sürüşü yapacağız. Sen önden git.
Niye?
Sen önden git, ben seni çekeyim.
Ya sen önden git hacı ya.
Ya ulan hep ben önden gidiyorum. Kimseyi çekemiyoruz ya. Evet.
Sıra bana.
Kolaymış ya. Ben de ilk defa yaptım ama güzel oldu, kolay oldu. Motora bağlıyorsun, motorun bilgisini alıyorsun. Online aldığımız lisansla eşleştiriyorsun. Sonra motora zırt diye atıyorsun. Nerede bizim cücük? Bulduğumuz ilk soldan sahile inelim. Ne işler çeviriyorum be abicim. Kardeş motorun yakıyor ya.
Eyvallah. Seninki daha fazla.
Benim alttan alttan yakıyor. <laughs>
Yaz geldi, başlar artık yakmaya. Kışın güzeldi, ben sarılarak gidiyordum.
Işıklarda durmuş okey oynuyorlar ya. Ay. Yorumları alalım.
Olur.
Ha?
Bence kayıtlı mısın lan?
Kayıttayım. <laughs> Kesebilirim ama.
Bence fena değil. Yo, güzel. Yani ara hızlanmalarda daha iyi geliyor bence. Daha bir canlı. Devirlenmesi daha hızlı oluyor gibi. Ama son hızdan göreceğiz. Çünkü 140'larda falan takılıyordu.
<laughs> Sen top speed'den mi şikayetçiydin?
Evet, 140'da takılıyordu. Şimdi 160-170 yapsa
Yapar. Bir de bujileri değiştirmen lazım.
o zaman problem yok. Değiştirir, sıkıntı yok.
Bujileri değiştirirsen daha canlı olur.
Ama şu anda bile canlı. Yani aşağı yukarı bir 2000 ile 4000 arasında bir canlılık var.
Ha.
Ben mutluyum.
<laughs> İyi bakalım. <laughs> Sonuçlar memnun ediciymiş arkadaşlar. Görüşmek üzere.